Bu çok iri. Bu çok iri. Bu çok iri. Evet. İşte bu. İşte bu. Huh. Herkese günaydın sevgili dostlar. <clears throat> Bugün yine lüfer kofana avındayız. Ee, sahtemiz kava. Bugün bu rengi kullanacağım. Belki değiştirebilirim sonradan ama kavayı kullanacağım bugün. Bakalım aksiyon yaşayacağız mı? <clears throat> Birkaç gündür balık seyrek. Yok denecek gibi. Bakalım bugün <clears throat> bir şeyler çıkartabileceğiz mi? L R F takımımla geldim. Daha önceden spin takımımla geliyordum hep ama bugün L R F ile gelmek istedim. İri bir şey binerse artık hepimiz ne olacağını göreceğiz. <laughs> Ama takımıma güveniyorum. Bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Takım bilgisini vereyim. Daiwa Exceler iki on sekiz beş on dört atarlı L R F kamışı. Daiwa Certate yirmi dört iki binlik makinem. Tournament sıfır sıfır sekiz ip var üzerinde. B K K Snap kullanıyorum arkadaşlar. Florokarbon liderimde Tournament sıfır otuz. Ee, hava tam daha aydınlanmadığı için karanlık biraz. Görüntü de ona göre tabi. Yanımda birkaç arkadaş daha var. <clears throat> Herkes bugün nasibini arıyor bakalım. Evet, bizim balık serüveni arkadaşım da ileride geldi şimdi. Esat'ı gördüm. Birazdan belki yanına da gidebilirim. Aa, vurdu. Çok güzel vurdu, almadı. Burada vurdu, aldım. Aldım arkadaşlar. Aldım. Aldım. Bu sefer aldım. Bu sefer aldım. Çok güzel basıyor. İnşallah çıkaracağım bunu. Makinem yavaş sarım L R F olduğu için yavaşça çıkartmam lazım. Kava. Hadi. Ya Allah kahretsin ya. Şurada bıraktı ya.
Kustu. Rastgele. Yapacak bir şey yok.
Sağ ol abi.
Rahat et. Sakin ol.
Şurada ya. Şurada ya.
Ya böyle bir şey var mı ya? Çıldıracağım.
Atladığında gördüydüm ben abi.
Şurada bıraktı ya. Vurdu. Aldım. Bu sefer iri arkadaşlar. Çok iri. Oo. Çok iri. Oo. Bu iri, bunu çıkarabilirsem güzeldir. Oo. Bu çok iri. Bu sefer çok iri. İnşallah alacağım. Umarım çıkarabilirim bunu. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Bu çok iri. Bu çok iri. Bu çok iri. Evet. İşte bu. İşte bu. Uh. Oh. Abi bir fotoğrafımı çeker misin sana zahmet ya? Bu çok iri, güzel. Uf. İşte bu arkadaşlar.
Çok güzel, çok güzel oldu.
Güzel bir kofana. Sonunda bu sefer aldım. L R F ile bir videosunu çekelim.
Yakaladığında var. Oo. Neydi ya?
Kofana abi.
Ha. Bu bana ne cins bu?
Lüferin büyüğü.
Faydalıymış.
Biraz daha kendine doğru kafasını alsana bana.
Şöyle mi?
Yok, şöyle parlamıyor. Şu tarafını getir biraz daha. Ha?
Şöyle mi? Şöyle mi yatırayım?
Yeri görünsün ha.
Aynen aynen, çok iyi, çok iyi ha. Yok.
Bir şey yok.
Canlı canlı.
Heh. Tamamdır.
Dur abi.
Esat! Esat! Evet. Hey maşallah. Sonunda aldık arkadaşlar. Kaçırdığımızdan sonra bu iyi oldu ama. Teselli bulduk. <laughs> Kaçırdığım da iyiydi, bunun gibiydi de.
Aldım. Aldım. Çok güzel. Aldım. Geliyor. Allah kahretmesin. Kaçtı. <laughs> Ya çıldıracağım.
Ya böyle olsun. At çek, at çek oldu mu?
Güzel patlatmıştı. Tasma da attık ama olmadı. Of, of aldım. Abi bu nedir ya?
Bu alamadı abi.
Bu alamadı ya. Bu çok iriydi ama. Bu çok iri. Bu çok iri. Bu çok iri. Evet. İşte bu. İşte bu. Uh. Oh.